Teknik ve mekanik kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Arcelik yp 9103 model çamaşır makinesinin amortisörlerini değiştireceğiz. İlk amortisör buradaydı. Bu modelde 3 tane var. Bunu direkt çekebiliyorsunuz. Şunları da birazcık buraya ezmeniz gerekiyor çıkartmanız için. İlk çıkartmış olduğumuz amortisör artık işlevini yitirdiği için basit şekilde girip çıkıyordu ve bu modellerde bu klasik titreme olayı çok fazla. Gördüğünüz gibi rahat şekilde girip çıkıyor. Makinede genelde bir titreme vardı, sarsıntı vardı. Bu amortisörleri değiştirip duruma ona göre bakacağız. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada arkadaşlar. Şöyle bir zoomlayayım. 3 tane amortisör var modelde. Bunları üçünü birden değiştireceğim. Yeni amortisörleri alıp yukarıda da montaj yeri var. Gördüğünüz gibi onu da aynı şekilde çıkartacağım. Karşıyı da ve makinemizi bu şekilde kullanacağız. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kolay gelsin herkese.